Birkaç gün önce Train güncellemesi geldi ve saatler sonra videosunu yaptım. Bundan dolayı da güncellemeyle beraber gelen detayları ve easter egg'leri inceleyecek kadar vaktim olmadı. Fakat hem Palace'teki easter egg gibi eğlenceli hem de Train'deki istasyon haritası ve çeşitli kod sızıntıları gibi önemli bilgiler içeren birçok konu ek videoyu hak edecek seviyede. Bu yüzden bugün Train güncellemesiyle gelen easter egg'leri ve sızıntıları derli toplu bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey. Envanterin bomboş ya da sürekli aynı skinlerle oynamaktan sıkıldıysan SkinsMonkey tam aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay artı dokuz Dolunay Kılıcı, Steam puanları dahil tüm ödeme türlerini elseen koduyla yüzde otuz beş yükleme bonusunu kap. Bedava beş dolar artık biliyorsundur, teklif de hala geçerli. Tek yapman gereken elseen koduyla yüz dolarlık takas yapmak. Şu filtrelere bak, o kadar detaylı ki aradığın skin'i bulma isabetin Negev spreyinden daha fazla. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. SkinsMonkey'e de buradan teşekkür ederekten devam edelim. Önce sızıntılardan bahsedeyim, daha sonra easter egg'lerle devam ederiz. İlki Retake'in ya da Türkçesiyle geri alış oyun modunun geri gelecek olması. Bilmiyorsanız Retake her el hazır teçhizatlarla City'lerin site'ı geri almaya çalıştığı bir oyun modu. Şu anda sadece Train için spawn noktaları kodlanmış durumda, bu yüzden gelmesi tahminimce birkaç ayı bulabilir ama üzerinde çalıştıkları ve geri geleceği güvencesi bile güzel çünkü çok iyi bir ısınma moduydu. İkincisi için Train'e geri dönüyoruz çünkü bu bilgi panosundaki kayıp ilanlarıyla bağlantısı var. Şimdi evcil hayvanlar C S iki henüz çıkmadan kodlarda bulunmuş bir konsept ve hakkında oyun çıktığından beri herhangi bir gelişme olmamıştı. Ta ki bugüne kadar, çünkü Train güncellemesinde evcil hayvanlar hakkında kod bulundu. İşte buradaki kayıp ilanlarında peruklu tavuğun ismi mavi renkte, yani mavi enderlikte bir tavuk skini olma ihtimali var. Rusça ne yazdığını merak ediyorsanız kelime kelimesine çevirisi bu şekilde. Bu tavuk ya da varsa diğer evcil hayvan skinlerinin nerede nasıl görüneceği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Geçen seneki tahminim üzerinden yürürsek muhtemelen haritada evcilleştirdiğiniz tavuğun üzerine sahip olduğunuz skin eklenecek. Yani bir tavuğa gelip E'ye bastığınızda sahip olduğunuz skin neyse ona sahip olacak. Ama bir yandan bunu yapınca sizi takip ettiği için bir açı tutuyorsanız yerinizi de ifşa edecek. Çünkü bu mantıkla karşı takımın sizden önce göreceği Jordan on dörtlü altın zincirli ve güneş gözlüklü bir tavuk demek onun yakınında bir düşman var demek. Hem bundan dolayı hem de işleyiş şekli farklı olsa bile oyunu cıvıtacağından dolayı bence gelmemesi daha iyi ama ileride ne olacağını göreceğiz. Üçüncü ve son konu da gelecek haritalar. Bu bilgi panosunun hemen arkasında bir metro krokisi var ve bunu Türkçe'ye çevirirsem bu şekilde görünüyor. Topluluk haritalarını saymazsak soldan sağa haritaların çıkma tarihleriyle doğru bir kronoloji var. Dolayısıyla trenin sağındaki tüm istasyonlar gelecek haritaları simgeliyor. Bu haritaların kesinlikle Lake, Cobblestone vesaire olacağı garanti değil ama istasyon isimlerinden yürürsek en uygun haritalar bu şekilde. Sızıntılar bu kadar, gelelim eğlenceli easter egg'lere. Çok fazla ufak tefek göndermeler olduğu için biri çok büyük olmak üzere burada sadece önemli olduğunu düşündüğüm iki tanesinden bahsedeceğim. Bazalt'taki otelde rastgele oyuncuların Mesajlar yazdı. Bir misafir defteri var. Mesajlarını merak ediyorsanız durdurup okuyabilirsiniz. Esas önemli nokta ise bu defterin yakında güncelleneceği. Buradaki Q R kodu okutursanız bir ankete yönlendiriliyorsunuz ve doldurursanız da bu misafir defterinde bulunma şansınız oluyor. Kendi mesajımı sansürlüyorum. Artık kabul edilirse defterden okursunuz. Gelelim Palace'teki Easter egg'e. Güncelleme üzerinden dört gün geçtiği için muhtemelen gizli bir oda olduğunu zaten biliyorsunuzdur fakat bu Easter egg'in devamı da var. Şimdilik gizli odaya nasıl ulaşacağınızla başlayalım. Baştan söyleyeyim, buradaki hareketlerin tamamını E'ye basarak yapıyorsunuz, aklınızda bulunsun. Önce yatak odasında bulunan mektubun altındaki anahtarı alıyorsunuz. Daha sonra bu anahtarla yedi numaralı posta kutusunu açıyorsunuz. İçerisindeki şalteri alıp yukarıdaki jeneratöre takıyorsunuz. Tekrar tıklayarak çalıştırıyorsunuz. Daha sonra City Spawn'daki resepsiyonun köşesinde bulunan beyaz kutuyu açıyorsunuz ve butona basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada ışık yanmalı. Normalde tavuk silüeti de oluyor. Bende nedense yok ama yine de çalışıyor. Sizde de yoksa endişelenmeyin. Son olarak burada beliren anahtarı alıp kapıyı açabiliyorsunuz. Bu şekilde gizli odaya giriliyor fakat dediğim gibi buranın devamı var. Devam etmek için tavuğa tıklıyorsunuz. Tavuk ayağa kalkınca tekrar tıklarsanız bir altın yumurta düşüyor. Altın yumurtayı da aldıktan sonra bu bilgisayarı çalıştırabiliyorsunuz. Yapmanız gereken haritada saçılmış sekiz altın yumurta bulmak. Bilgisayarda hepsinin konumu var. Kendiniz çözmek istiyorsanız burada durdurup deneyebilirsiniz. Ben kısaca nerede olduklarını göstereyim. Birincisi bu tabloların arkasında, ikincisi bu rafın üzerinde, üçüncüsü için yatak odasındaki merdivenden yukarı çıkın. Bu kedi grafitilerinin yanındaki konservenin içinde bulunuyor. Dördüncü için aşağıdaki balkona inin ve bu kutuyu açın. İçerisinden fare fırlayacak ve yumurtayı göreceksiniz. Beşinci yumurta karşı balkondaki kafenin ucundaki saksının içerisinde. Altıncısı üst bahçenin bu köşesinde gizleniyor. Yedincisi buradaki vazonun içinde. Sadece burada kapağını açmak için E'ye tıklamak yerine vuruyorsunuz. Sekizinci bahçedeki konteynerin üstündeki domates kasasının içinde. Sonuncusu ise City Spawn'ın penceresinde. Buradakini almak için borunun üstündeki kuşa bakıp E'ye basıyorsunuz ve kendisi size yumurtayı getiriyor. Tüm yumurtaları aldıktan sonra tekrar bahçeye dönerseniz burada bir şişme dinozor göreceksiniz. Kendisi birazdan önemli olacak. Gizli odaya tekrar döndüğünüzde bilgisayarda yeni bir mesajla karşılaşacaksınız. Son mesajda lütfen kapağı açın diyor. Bahsettiği kapak da gizli odanın hemen altındaki bu ahşap pencere. Buradan atlarsanız Easter egg bitiyor ancak iyi ve kötü olarak iki sonu var. İkisi de tamamen demin bahsettiğim dinozorla alakalı. Eğer dinozoru ateş ederseniz karakteriniz aniden <laughs> efkara giriyor ve böyle pencereden atlarsanız dinozora özel bir anıt ve duvarda neden yazısıyla karşılaşıyorsunuz. Böylelikle kötü sona ulaşıyorsunuz. Dinozora dokunmayıp direkt atlarsanız da teşekkür mesajıyla mutlu sona eriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olup destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara da buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.